Forum MEB sitesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik kitabı sayfa on altı, on yedi ve on sekiz M H G yayınlarını işleyeceğiz. ikinci sınıf matematik kitabı Ankara Simidi Metni Cevapları sayfa on altı, on yedi ve on sekiz. ikinci sınıf matematik kitabı Ankara Simidi Metni Cevapları sayfa on altı, on yedi, on sekiz. bir. on üç ile on beş arasında olan sayıyı maviye boyayınız. on üçten sonra on dört, on beşten önce ise on dört geldiği için ikisinin arasında olan sayı on dörttür. on dörtten önce gelen sayıları yeşile boyayınız. on dörtten önce on, on bir, on iki ve on üç sayıları gelir. on sekizden sonra gelen sayıları pembeye boyayınız. on sekizden sonra on dokuz ve yirmi sayıları gelir. iki. Onlukta kart, onluk karta belirtilen sayıyı yazınız. Onluk kartta on beş sayısı belirtiliyor. üç. otuzdan başlayarak yüze kadar onar onar sayınız. otuza on on ekleyerek yüz sayısına ulaşacağız arkadaşlar. otuzun üstüne on ekliyoruz kırk, kırkın üstüne on ekliyoruz elli. Bu şekilde devam edecek. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz şeklinde olacaktır. dört. yirmiden başlayarak elliye kadar beşer beşer sayınız. yirminin üstüne beş ekleyeceğiz. yirmi beş sayısı. Sonra beş ekleyeceğiz otuz. Bu şekilde devam edecek. yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. beş. sekizden başlayarak yirmiye kadar ikişer ikişer sayınız. sekizin üstüne iki, iki ekleye ekleye gideceğiz arkadaşlar. sekiz, iki ekliyoruz on, iki ekliyoruz on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi şeklinde olacak. altı. Sayma yaparak verilmeyen sayıları bulunuz. on yedi, on altı, on beş, on dört, bir bir azalıyor arkadaşlar. on dörtten bir çıkartıyoruz on üç, bir çıkartıyoruz on iki sayısına ulaşıyoruz. Demek ki verilmeyen sayı on üçmüş. on iki, on bir, on. on sekiz, on altı, on dört, iki iki çıkartmış arkadaşlar. Biz de iki iki çıkartacağız. Yani on dörtten iki çıkartacağız. on iki sayısına ulaşacağız. Verilmeyen sayı on ikiymiş. on, sekiz, altı, dört, iki şeklinde devam edecek. yedi. Kaç yaşındasınız? Yaşınız ondan küçük mü, büyük mü? dokuz yaşındayım, ondan küçüktür. sekiz. Aşağıdaki işlemleri iki farklı şekilde okuyun, okuyunuz. A. üç artı beş eşittir sekiz. B. dokuz eksi iki eşittir yedi. dokuz. Aşağıdaki işlemleri yapınız. dört artı on, on dört. sıfır artı yedi, yedi. sekiz eksi sekiz, sıfır. on iki eksi iki, on. on. dokuz eksi üç işleminin sonucunu zihninden bulunuz. Nasıl yaptığınızı açıklayınız. Zihninden ondan üç çıkartacağız arkadaşlar ve yedi sonucunu bulacağız. Var olan işleme kaç eklemiştik? bir eklemiştik. bir eklediğimiz için o sayıyı da yani yediden tekrar bir çıkartacağız ve altı sonucunu bulacağız. Bu şekilde zihninizden yapabilirsiniz. Sayfa on yedi cevapları. Soru: Simit arabasının tezgahında kaç simit var? Simit arabasının tezgahında yirmi yedi tane simit vardır. Sayfa on sekiz cevapları.
Özge, Umut ve arkadaşları birer tane simit yemek istiyor. Simitçiden on simit almaları gerekiyor. Bir düzine simit almalıyız. Hayır, bence bir deste simit almalıyız. Deste nedir, düzine nedir? Nasıl karar vereceğiz? Aynı türden on tane nesne veya varlığın oluşturduğu çokluk bir destedir. Aynı türden on iki tane nesne veya varlığın oluşturduğu çokluk bir düzinedir. O zaman Özge'nin dediği gibi bir deste simit almaları gerekir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamada bulunan linkten Forum MEB sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi dersler.